Türk Hava Kuvvetleri, dünyanın ilk hava kuvvetlerinden biri olarak tarihte yerini aldığında takvimler 1911'i gösteriyordu. Ve 3 Temmuz 1912, Hava Okulu, gurur dolu yarınlarını temsil edecek hava subaylarını yetiştirmek üzere İstanbul Yeşilköy'de kuruldu. Koca bir asır, ardında büyük bir şeref tablosu bırakarak akıp geçti. Nice cesur havacılar yetiştirerek, nice büyük başarıları gökyüzüne kazıyarak. İlk olarak 1926 yılında Eskişehir'e taşınan okul, 1 Ekim 1951'de Hava Harp Okulu ismini alarak 1954'te İzmir'e, 1967 yılında da Türk havacılığının doğduğu yer olan İstanbul Yeşilköy'e taşındı. Kuruluş yıllarında 2 yıl olan eğitim ve öğretim süresi ise 1969'da 3, 1974 yılında 4 yıla çıkarıldı ve 1992'de Hava Harp Okulu'nun kapıları yeniden bayan öğrencilerle birlikte dost ve müttefik ülkelerden gelen misafir öğrencilere açıldı. O günden bugüne Hava Harp Okulu'nda yarınların sorumluluğunu üstlenmeye aday cesur yürekli her genç subay için büyük emekler vereceği ve değerli eğitmenlerinin desteğini her an yanında hissedeceği uzun ve zorlu bir yolculuğun temelleri atılıyor.
Hava Harp Okulu'nun amacı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaç duyacağı ileri teknoloji uçak ve silah sistemlerini kullanacak olan personeli Atatürkçü düşünce sistemi içerisinde fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür bireyler olarak yetiştirmektir.
Cesur, profesyonel ve kararlı attığı her adımla geleceği hedefleyen Hava Harp Okulu, Yeşilyurt, Yeşilköy ve Yalova'da bulunan 3 yerleşke üzerine kurulmuştur. Yeşilyurt yerleşkesinde harbiyelilere zengin bir kampüs hayatı sunan tüm birimler yer almaktadır. İdari yönetimden sorumlu Komutanlık Karargahı, Kurmay Başkanlığı, Öğrenci Alay Komutanlığı, Dekanlık, Havacılık ve Uzay Teknolojileri Enstitüsü, Kasımpaşa Asker Hastanesi Yeşilyurt Polikliniği, İnsan Kaynakları Değerlendirme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı, açık ve kapalı spor tesisleri, eğitim ve kültür sitesi, sinema salonu ve öğrenci sosyal yaşam alanları bu yerleşkededir. Yeşilköy yerleşkesinde güvenlik, iletişim, ulaşım, yapım, bakım ve onarım faaliyetlerini yürüten Destek Grup Komutanlığı, İkmal Komutanlığı, Uçak Bakım Tabur Komutanlığı, Genel Malzeme Komutanlığı faaliyet göstermektedir. Bu yerleşkede ayrıca Türk Hava Kuvvetleri'nin renkli tarihini geniş kitlelerle buluşturan, havacılık ruhunu genç nesillere aktaran Havacılık Müzesi de yer almaktadır. Yalova yerleşkesinde ise harbiyelilerin disiplin anlayışlarını en üst düzeye çıkardıkları, zihni ve bedeni kabiliyetlerini yükselterek bir pilot için gerekli refleks, elastikiyet, sürat, ekip çalışması, muhakeme ve mücadele gücünü geliştirdikleri tüm uygulamalı askeri eğitimler verilmektedir. Uçma aşkıyla Hava Harp Okulu'na gelen ve yüksek bir gelecek hedefleyen harbiyelilere planör, paraseyl ve değişik seviyelerde uçuş eğitimleri sunan geniş bir meydanda bu yerleşkede yer almaktadır.
Gönülden bağlı olmazsan başaramazsın. Sadece çalışmak yetmez. Gönülden de bağlı olacaksın. Aklını, ruhunu ve bedenini ortaya koymalısın. Biz bunu komutanlarımızdan, öğretmenlerimizden öğreniyor ve bu yönde eğitim alıyoruz.
Hava Harp Okulu her yıl Işıklar Askeri Hava Lisesi ve sivil liselerden öğrenci kabul etmekte ve öğrenci alım faaliyetleri İnsan Kaynakları Değerlendirme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı tarafından yürütülmektedir. Başvuruda bulunan ve üniversite giriş sınavında belirlenen baraj puanını aşan adayların seçim aşamaları için Yeşilyurt yerleşkesine davet edilerek subaylık mesleğine uygunlukları değerlendirilmektedir. Hava Harp Okulu seçim sisteminde adayın ön sağlık muayenesi ile genel sağlık durumu, spor testi ile beden yeterliliği, ve psikoteknik testle temel uçuş yeteneği için gerekli psikomotor becerileri belirlenmekte, kişilik testi ve bireysel mülakatlarla kişilik özellikleri, uçuş sağlık muayenesi ile de uçuş fizyolojisine uygunluğu değerlendirilmektedir. Seçim aşamalarında başarılı olan adaylar, seçimin bundan sonraki aşaması olan öğrenci seçme uçuşu için Yalova'ya gönderilmektedir. Yalova'ya gelen adaylar, öğrenci seçme uçuşunda uçuşla ilgili teorik yer eğitimlerine başlar. Tecrübeli uçuş öğretmenleri gözetiminde öncelikle eğitim uçaklarıyla uçuş performansları değerlendirilir. Başarılı olan adaylar intibak eğitimine alınır. İntibak eğitimi sonunda başarılı olan adaylarsa and içerek Hava Harp Okulu öğrencisi olur ve Türk Hava Kuvvetleri'nin mavi üniformasını gururla üzerlerinde taşımaya başlar. Onlar artık mavi gökyüzünün yılmaz birer bekçisi olmak için emek vermeye hazırdır. Öğrencilerinin tüm eğitim masraflarını üstlenen Hava Harp Okulu'nun öncelikli hedefi, bilgi ve beceri yönünden çağı yakalayan genç havacı subaylar ve mükemmel bireyler yetiştirmektir. Bu amaçla genç kartallarına havacılık ve uzay mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği ve yönetim bilimleri alanlarında 4 yıllık lisans eğitimi vererek onları her yönden desteklemektedir.
Gururla taşıdığımız Harbiyeli üniformasıyla 4 yıl boyunca askeri eğitim, havacılığın çetin koşullarını aşabilecek sağlam bir beden eğitimi, gökyüzünü fethedecek cesaret ve teknolojiyle birleşen uçuş eğitiminin yanı sıra yüksek bir disiplin anlayışıyla donatılıyoruz.
Hava Harp Okulu'ndaki lisans eğitimi, dekanlığın modern tesislerinde akademik kariyere sahip askeri ve sivil öğretim görevlileri tarafından verilmektedir. Uygulanan programlarla eğitim ve araştırmayı birbirinden ayırmadan uygulamaya önem vererek her bir öğrencinin ilgi ve potansiyelini sonuna kadar ortaya çıkarması amaçlanmaktadır. Harbiyelilere akademik çalışmalarını yürütebilmeleri için donanımlı laboratuvarlar, geniş teknolojik imkanlar, zengin kütüphane desteği, ve kesintisiz internet erişimi sağlanmaktadır. Hava Harp Okulu'nda yabancı dil eğitimi, akademik eğitimin önemli bir parçasıdır. Farklı kurlarda yoğun İngilizce eğitimi alan Harbiyeliler, İngilizceye ileri derecede hakim olarak mezun olmakta ve istekli olan Harbiyelilere en az 3 farklı dilde ikinci yabancı dil eğitim olanağı sağlanmaktadır.
Kusursuz bir yabancı dil eğitimi bizim için zorunluluktur. Mezun olduğumuzda özgüveni tam, kendini dünyaya ifade edebilen bireyler olabilmemiz için gerekli bütün imkanlar sağlanmaktadır.
Hava Harp Okulu'nda biz Harbiyelilerin eğitimine katkı sağlayacak ulusal ve uluslararası pek çok seminer, konferans ve yarışmaya katılım sürekli teşvik edilmektedir. TÜBİTAK, üniversiteler, diğer kurum ve kuruluşların yürüttüğü proje ve yarışmalar takip edilmekte, katılım sağlanan faaliyetlerde önemli başarılar elde etmekteyiz.
Hava kuvvetlerinin gelişiminde önderlik edebilecek yeterliliklere sahip olarak lisans eğitimini tamamlayan Harbiyelilere, Havacılık ve Uzay Teknolojileri Enstitüsü'nde 17 Ağustos 2001 yılından itibaren lisansüstü eğitim imkanı sunulmaya başlanmıştır. Uzaktan eş zamanlı yüksek lisans sistemi ile Türkiye'nin farklı bölgelerindeki hava kuvvetleri personeline Havacılık ve Uzay Teknolojileri Enstitüsü'nde verilen lisansüstü eğitimi takip edebilme imkanı da sağlanmaktadır.
Havacılık ve Uzay Teknolojileri Enstitüsü, akademik ve uygulamaya yönelik kabiliyetler kazandırmak ve üstün vasıflı lisansüstü eğitim almış mühendisler yetiştirmek için dünya standartlarında faaliyet göstermektedir. Değişen ve gelişen teknolojileri yakından izleyen ve içselleştiren enstitü, yaptığı çalışmalarla havacılık ve uzay bilimleri alanında tanınan akademik saygınlığa ulaşmış kurumlar arasında yerini almaktadır.
Öğrenci Alay Komutanlığı, hava harbiyelilerini bilgi çağının değişen ve gelişen silah sistemlerini etkili ve verimli bir şekilde kullanabilen, askerlik mesleğinin değerlerini kazanmış, liderlik ve komutanlık yetenekleriyle donatılmış geleceğin hava subayları olarak yetiştirmeyi hedefler. Atılan her adımda, anlatılan her derste, çıkılan her uçuşta aynı amaç var. Geleceğini en yükseklerde arayan gurur dolu genç havacılar yetiştirmek. Fiziki yeterlilik, pilot adayı harbiyelilerin sahip olması gereken en önemli niteliklerden biridir. Savaş beden eğitimi dersleri harbiyelilere kuvvetli, çevik, atılgan, sağlam bir beden, mücadeleci ve dengeli bir yapı kazandırır. Bu amaçla modern spor tesislerinin bulunduğu ve birçok sporun yapılabildiği spor salonu, atış poligonu ve halı sahalarının bulunduğu geniş bir spor alanı harbiyelilerin hizmetine sunulmuştur.
Milletimiz var olsun.
Yatılı bir okul yaşantısı sürdüren Harbiyelilerin eğitim dışında kalan zamanlarında kendilerini farklı yönlerde geliştirmeleri için hem sosyal faaliyetler hem de spor faaliyetleri sürdürülmektedir. Folklor, havacılık kulübü, model ve maket uçak, orkestra, resim, tiyatro, strateji ve uluslararası ilişkiler, satranç ve dans, Harbiyelilerin faaliyet gösterdikleri başlıca sosyal kollardır.
Hava Harp Okulu'nda beden eğitimi dersleri dışında birçok spor dalında okul takımında görev alarak okulumuzu ulusal ve uluslararası yarışmalarda temsil etmekteyiz.
Her Harbiyeli ilgi alanı doğrultusunda sanatın birçok dalında yürütülen programlara katılarak kendini profesyonel bir düzeye getirebilmektedir.
4 yıllık çok yönlü eğitimlerini başarıyla tamamlayan Harbiyeliler, gurur dolu bir geleceğin kapısını aralayan subaylık, lisans düzeyinde mühendislik, yönetim bilimleri ve uçuş eğitimi sonunda pilotluk diplomalarına sahip olurlar. Büyük özveriyle açtıkları uzun bir yolun sonunda diplomalarını ellerine alacak olan Harbiyelilerin mezuniyet töreni, coşkulu ve gurur verici çok özel bir olaydır. Bir taraftan mezun olmanın sevincini yaşarken, diğer taraftan da Hava Harp Okulu'ndaki eğitim süresince yürekleri güzel anılarla dolan genç teğmenler, Atatürk ilke ve inkılaplarının öncülüğünde aldıkları yüksek disiplinle, kazandıkları bilgi ve becerilerin sağladığı özgüven ve mutlulukla ailelerinin, komutanlarının ve Türkiye'nin gurur kaynağı olurlar. Mesleğinin başındaki bu genç subaylar, çağın en gelişmiş savaş uçaklarıyla uçma, gelişen teknolojileri yakından tanıma ve kullanma ayrıcalığına sahip olarak kariyerlerini yükseltme fırsatı yakalar ve mesleğin zirvesine ulaşırlar. Türkiye Cumhuriyeti ve Büyük Türk Milleti, Hava Harp Okulu'ndan mezun olan teğmenlerin çelik kanatlarının altında daima hür ve bağımsız olacaktır. Yıllar önce bir hilal uğruna batan güneşler, her sene bu okulun çatısı altında yeniden doğacaktır.
Yurtta ve dünyada barışı korumak için parlayan bu yıldızlar, ebediyen korkusuz yaşanacak hayatların teminatıdır. Onlar artık Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar muhafazası için gözünü bile kırpmadan canını verecek kartal bakışlı, çelik yürekli Türk subaylarıdır. Her birine gururla teslim ettiğimiz bu vatan, onların çelik kanatlarında yükselecek, ay yıldızlı bayrağımız onların korkusuz yüreklerinde dalgalanacaktır.